Oğlum bir dakika, sesler. Bak ağaç tıkırdama sesleri farklı yönlerden geliyor gibi. Ama şurada olduğuna eminim. Oh! Hey selam, ben Adal. Bugün Minecraft'ın 1.22 güncellemesinde Hardcore'a sıfırdan başlıyoruz. Aslında yayında bir şey gösterirken öylesine başlamıştım ama dedim ki ulan benim seri bitmiyor, ben ölmüyorum. Diğer Hardcore serisi de sonsuza kadar devam edecek gibi duruyor. O yüzden 1.22 güncellemesi geldiği gibi baştan başladık ve yeni gelen bundle'dır, yeni yaratıklardır, bunları test edeceğiz. Öyle sohbet muhabbet gayet eğlenceli bir video oldu. Daha fazla Minecraft Hardcore videosu istiyorsanız bu yeni seriyi desteklemek için defalarca yorum yazıp defalarca beğenin. Bu şekilde YouTube çalışıyor zaten. Hadi öpüyorum. Videoya geçelim. 1.22 güncellemesi cidden çıktı. Hayatta kalma değil, zorlayıcı değil, yaratıcı, ay zorlayıcı lan, yaratıcı değil. Zorlayıcı abi. Aynen, evet. 1.22 güncellemesinde başladığımız yere bak abi. Tamam, tapınak var en azından. 3-5 speedrun ruhum yavaş yavaş canlanmaya başladı ama ben burayı sıçıp batıracakmışım gibi geliyor. Heyecanlanıp ama ne heyecanlanacak bir şey de yok. 1.22 güncellemesindeki ormanı bulacağız sadece. Değil mi? Ayaklarım üşüyor. Adal çorabı lazım. Abi adal çorabı bana da lazım. Geçen bir çorap giydim. Ortası şu kadar delikti abi. <laughs> Sen neden buradasın lan? Küstürmüşler seni. Seni kırmayacağım. Zaten yeterince kırılmışsın burada, arkadaşlarından yalnız bırakılmışsın. Hadi bakalım. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Şöyle, şöyle. Bunu kıracağım. Bunu böyle alacağım. Bir dakika lan, hepsini mi kırdım? İyice yaşlanmışım. Kendimi öldürüyormuşum değil mi? <laughs> Olabilir. Yaşanabilir. Tamamdır. 4 tane kumul zırh süslemesi, patlama koruması, güzel şeyler almışız. Tam olarak şey istedim. Hani direkt gidip yaratığı görüp aa böyleymiş lan demek yerine normal ben dünyama başladım. Etrafta yürüyorum. Amacımız gerçekten teoride güzel olabilen bir şey ki ben denedim. Orijinal sürümünde nasıl? Çünkü birçok şey sıkıntılıydı. Ben bugün videoyu atmayacaktım hatta Minecraft'ın bu kadar erken bir şekilde 1.22 güncellemesini yayınlayacağını da düşünmüyordum. Adamlar yayınladı. Şimdi burada saman balyanız. Aha şurada. Oğlum armadillo neden burada lan? Yürüyüşe bak. Burada da deveciğimiz var. Aa, aa, aa. Let's go oğlum. Ne kadar güzel bir başlangıç bu. Yatağını çalıyorum lan velet. Ben buradan gidiyorum abi. Hadi gidiyoruz dostum. Ah be. Şu güzelliğe bak dur. Şu güzelliğe bak abi. Ne kadar uyumlu yataklarımız ya. Beraber uyuyalım. Bak bak yat dedi. Kenara dedi. Okey yatalım. Tatlı rüyalar dostum. Güzel geceydi. Teşekkür ederim. Biraz çılgın uyuyorum ben. Arkadaşlarım Japonya'da benimle yatak paylaşmak istemediler. Çok tepiniyormuşum. Öyle yani. Iron Golem de öldürmek istemiyorum. Aa bir deve daha var. Oğlum lan. Hadi gel. Gel. Yapalım bu işi. Sevinsin kerata. Onu sevindirmemiz lazım. Aynen. Kalk paşam. Kalk. Şöyle kaktüs de alalım. Gel bakalım. Hayır öyle değil, öyle değil. Öbürüne gitmemiz lazım. Koş. Koş.
Tamam hadi. Telepatik yollar, telepatik yollar. Aynen. Lan çocuğun üzerine oturdun. <laughs> Hayvan herif. Neyse. Artık mutlular. Güzel bir, mutlu bir çift oluşturduk burada. Tam sonunda ağaç. Şükür kavuşturana ya. Bak çok cezbedici duruyorsun. Hiçbir yerde doğru düzgün ağaç da yok yakında. O zaman bunları çevirelim. Şunları koyalım. Buraya yapıştıralım. İlk yapacağım şeylerden bir tanesi ne olmalı? Bir tane ayakkabı yapalım. Yani ayacıklar üşümesin. Kış geldi. Şu saman balyalarını çevirelim. Hadi basit bir kılıç yapalım. Kılıç sevmem. Balta daha iyi Java'da ama Hardcore serisi olarak devam edemeyiz derken hey! Ay yerim seni tekte. Gel seninle bir maceraya atılıyoruz. Şuradan yolumu alayım. Buradan bir demirci çıksın bir de. Abi bu kesinlikle bu buranın biçilmiş kaftanı ya. Bu hani hardcore'u oynamazsan öylesin böylesin de yani. Aa, Pale Garden var orada yanında da. Yok, Pale Garden değilmiş. O kadar da değil yani. Bir de demirci çıkarsa artık ağzım açık böyle bakacağım abi. Bakayım. O kadar da değil galiba ya. Yani o kadar da uzun boylu değil. Iron Golem kesmeceler yapacağız. Ve sanki yanlış bir şey yapacakmışım ve kendimi öldürecekmişim gibi geliyor. Hadi bakalım. Her şeyi garantiye almaya çalışıyorum. Özür dilerim. Bugün çok chill bir Minecraft yaparken birden bu kötü şeyi, en azından şurayı, köyünüzü kirletmeyeyim abi. Ben de hardcore serisinde gerçekten Pale Garden oluyor mu olmuyor mu diye bakarken öyle bir yürümüşüm, buralara gelmişim. En son buraya geldiğimi de hatırlamıyorum. Hani muhabbet sarar ve Minecraft'ta yürümeye başlarsın. <laughs> Aynen öyle oldu abi. Mesela burada da bir köy var. Mutlu mesut yaşıyorlar köylerinde, saman balyalarını bir sonraki kış için saklamışlar. Stoklarını yapmışlar. Ama ne pahasına. Doğukan Adal diye bir adam yaklaştığında yapabilecekleri ne vardı ki? Daha önceden başkaları da geldi. Elleriyle ağaçları kıran o korkunç adamlar. Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorlardı? Üzerinde nasıl bu kadar eşya taşıyabiliyorlardı? Bilmeseler de. Allah! Abi nefret ediyorum. Gider misin? Evet, bebek zombi yüzünden Filza'nın 4 yıllık hardcore'u gidiyordu. Abi işin ilginç kısmını size söyleyeyim mi? Anlattım bunu zaten de. Abi 2B2T'ye başlama sebebim Filza'nın 2B2T'den kaçış videosu. Ne kadar ilginç değil mi? Filza diyor ki abi 2B2T diye bir sunucu var. 2B2T'de kaçmak çok sıkıntılı. Sunucuya girmesi bile çok uzun sürüyor falan filan. Ulan dedim ne kadar zormuş lan. Ben de bir deneyeyim yani. Ne var bu sunucuda <laughs> Allah aşkına. Sonra girdim abi. Öyle. Anime kızları diyarı. Hayır, Pale Garden çok kötü bir güncelleme. O sırada 1.21. Aa, Japonya! <laughs> Pembe ağaçlar. <laughs> Değil mi? Böyle. Pale Garden güzel ya. Ben hoşuma gitti. Derileri aldık. İpimizi koyduk. Kesse. Let's go. Şimdi kitabı tak diye buraya koyduğumda doluyor zaten. Evet, denemek istemiştim. Elmalar yok abi. Bunlar zor zamanlar için. Gül, karpuz. Aa, şunlardan da 3-5 alalım. Güzel lan. Aa, doldu ama. Hemen de doldurdum ben de. Ne bu böyle? Oğlum bu sayı nasıl bu kadar tam tuttu lan? Nasıl ya oğlum? Yani bir tane falan kalır cart curt. Direkt aldı.
Doğru hesaplıyorum değil mi? 40 olsa evet 64 abi. Nasıl bu kadar tutarlı alabildim ben bunları? İlginç geldi valla. Oğlum çok kesem oldu. Hayırlı işler. Şu envanter düzeninin güzelliğine bakar mısın? Keseler sayesinde. Çok hoşuma gitti. Mükemmel oldu. Düzen budur abi işte.
Doğukan Bey, o zaman bir hikaye.
Abi bir gün bir tane arkadaşım şey yapacak. ATM'den para çekecek. Ama önünde de yaşlı bir kadın var. Böyle biraz paniklemiş duruyor. Bayağı da hani sırayı geçmiyor yani artık. Arkada kuyruk oluyor ama böyle. O kadar fazla kuyruk oluyor ki hala yaşlı teyzeyi bekliyorlar. Teyze de böyle hani çantasını tutmuş. Bir yandan eli titriyor. Bir yandan para çekmeye çalışıyor. Sonra arkadaşım diyor ki tamam diyor teyze ben yardım edeyim istersen. Paranı mı çekeceksin? Emeklilik parası. Tamam. Teyzeye yardım etmeye çalışıyor. Ama zaten teyze bakıyor ATM'ye diyor ki para yok burada teyze diyor. Hani sen önceden çekmişsin herhalde. Hatırlamadan ya da hani birine devrettiysen kartında birisi senin yerine çekmiş diyor. Teyze birden böyle bütün sıradaki herkese paramı çaldı falan bayağı bağırmaya başlıyor. Arkadaşım şok oluyor tabii. Diyor ne alaka lan? Ben böyle bir şey yapmadım. O sırada tabii herkese teyze, yaşlı teyze ardından bağırınıyor. Arkadaşım da diyor ki tamam o zaman polis çağırın falan. Hani ben kanıtlayabilirim hani cebimde yok. Bayağı darlıyorlar böyle yakasını tutup oğlum teyze yani yaşlıdan da böyle çalınmaz edilmez falan. Adam ceplerini gösteriyor diyor bak ben nakit taşımıyorum zaten ben de para çekmeye geldim buraya diyor ama bayağı bir kargaşa çıkıyor. Neyse polisi çağırıyorlar. Ondan sonra polis geldikten sonra teyze şey yapıyor böyle bir garip tavırlara bürünüyor. Diyor işte ben çalmadım diyor arkadaşım. Teyzenin parası zaten yoktu. Ama teyze gergin bir şekilde yok sen çaldın demeye devam ediyor böyle sürekli. Diyorlar ki karakola gidelim. Ondan sonra bakalım bu duruma. İfade verin. Tamam diyorlar. Biniyorlar abi farklı polis araçlarına. Gidiyorlar. Sonra çocuğun sırt çantasını her şeyi arıyorlar. O donuna kadar arıyorlar çocuğu. Çocukta para yok. Nakit yok. ATM para çekmek için gitmiş. Sonra diyorlar ki teyze diyorlar senin hani çantana bakabilir miyiz? Teyze diyor ki yok bakamazsınız. Ama diyor teyze hani belki çekmişsindir hatırlamıyorsundur. Bakalım çantaya. Yok teyze ısrarcı. Hiçbir şekilde çantasını açtırtmayacak. Ha tabii yavaş yavaş polisler de anlamaya başlıyor. Diyor ki herhalde parayı çekmiş. Burada da dolandırmaya çalışıyor falan. Herkesin aklına gelen şey zaten. Ama bayağı zorluyorlar artık teyze lütfen bakalım bakalım hani bunu bir çözüm yok hani bakmamız lazım. En sonunda teyzeyi ikna ediyorlar. Diyorlar ki teyze açalım bu çantayı içine bakalım. Sonra çantayı açıyorlar abi ve içinden baş çıkıyor.
Nasıl bir baş?
Ne başı?
Babamın başı. <laughs> Abi sansürlü bu kadar hikaye. Yapacak bir şey yok. Güzel hikaye. Güzel tatlı hikaye. Ne çıksa beğenirdiniz abi. <laughs> Allah Allah ya.
Abi.
Abi bir tane de şey var ya. Temel'in bir tane hikayesi. Tam hatırlamıyorum ama abi bir gün Temel bir yarışmaya katılıyor. Böyle farklı ülkelerden. Her türlü ırktan kişiler katılıyor. Abi bir tane Fransız masaya bir tane yumurtayı koyuyor. Oturuyor kalkıyor. Yumurta yok abi.
Evet. Abi.
Herkes alkışlıyor. Sonra bir tane İngiliz geliyor abi, bir kavunu koyuyor. Herkes böyle şaşırıyor nasıl olacak diye. İngiliz masaya koyduğu kavun üzerine oturuyor kalkıyor. Kavun yok abi.
Herkes alkışlamaya devam ediyor. Abi sonra bir tane adam geliyor. Bu da Alman. Karpuz koyuyor abi. Oturuyor kalkıyor, karpuz yok. Herkes deliler gibi alkışlamaya başlıyor. Deliler gibi diyor, şok oluyorlar oğlum nasıl olabilir lan, İmkanı yok. Sonra Temel geliyor abi. Masaya bir tane fıstık koyuyor. Herkes gülüyor, oğlum diyor bu ne abi ya. Adam karpuz yok etti yani, sen fıstık mı koyacaksın diye böyle dalga geçiyorlar, böyle aşağılıyorlar resmen. Abi Temel oturuyor kalkıyor, masa yok. <laughs> Abi ben bunu çok hafızam o kadar kötü ki Enes bana anlatıyor, tamam mı? Bunu 3 kere falan anlattı önceden. Ve ben her seferinde sonunda ne olduğunu unutuyorum, tamam mı? Ve her seferinde oturuyor <laughs> kalkıyor, masa yok ve ben o kadar eğleniyorum ki. Çok iyi abi ya. Bir tane daha var, tamam abi. Bir gün Temel'de Dursun hapishanedeler abi. Diyorlar ki biz buradan kaçmalıyız. Yani böyle olmayacak. Yani hayatımızın sonuna kadar burada mı kalacağız? Ama öyle böyle güvenlikli bir hapishane değil abi. Bir duvar, iki duvar, üç duvar, tam tamına 60 tane duvar var ve hepsinin üzerinden geçmeleri lazım. Temel diyor yok abi diyor, biz yapmayalım diyor bunu, biz yapamayız, çok sıkıntı bu. Dursun ikna ediyor. Oğlum yaparız bu gece işte gardiyanlar daha az şöyle böyle. Planı yapıyorlar abi. Birinci duvardan atlıyorlar. İkinci duvardan atlıyorlar. Bayağı saatler geçiyor. 59. duvardan da atlıyorlar abi. Sonra Temel diyor ki ulan lan çok yoruldum. Geri mi dönsek diyor ve geri dönüyorlar abi. <laughs> Böyle bir saçma bir hikaye. Hiç komik de değil aslında anlatınca. Ben bunu küçükken çok gülmüştüm. Aklıma geldi birden. Sonra dönüyorlar 59 duvarı da abi. Üniversite şart mı? Yok abi ya. Ortaokuldan çıktıktan sonra hayata atılabilirsin bence yani. Ne gerek var? Hayat okulunu okuduktan sonra her şey bitiyor abi. Önemli olan hayat okulu. Önemli olan bu. Şimdi bunları diyorum da boş yaptığımı anlıyorsunuzdur <laughs> inşallah yani ne bileyim. Şimdi biriniz ailenizi izliyor olursunuz. Sonra bu adam ne diyor lan, izleme bu <laughs> gerizekalıyı der. Bir kişi bir kişidir. Kaybetmek istemiyorum sizi. Okuyun lan okulunuzu.
Bu arada
Okumazsanız döve döve ben <laughs> okutacağım sizi falan. Mağaraya inme anı geldi abi ya.
Bu arada Karlı Dağın altından mı iniyorsun?
Evet.
Vardın mekanı çıkma olasılığı yüksek.
Yok çıkıyor.
Abi çıksın. Keserim Warden. Warden ne ki?
Demir setsin en azından.
Creaking diye bir yaratık geldi abi. O daha iyi. Ben buraya girip ölümümü garantilemeyeceğim. Elmas arayacağım. Gerçi orada da bayağı elmas çıkıyor. Abi ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bak ne kadar düzenli bir adam oldum ben. Yani experience farm. Let's go. Oğlum burada elmas denen bir şey var mı? Sırf elmas bulabilmek için her yeri aydınlatıyorum. Nerede elmas abi?
<laughs> Bilerek geçtin değil mi?
Bilerek geçtim evet.
<laughs>
<laughs> Elmas geçtin geçtin. En sevdiğim tepkidir ya. En sevdiğim tepkidir. Şuraya döneyim de.
Ya bence madenlerin bu kadar karanlık olmaması lazım ya.
Abi burada Minecraft ne diyor sana biliyor musun? Night Vision Potion yapıp buraya madene inip her şeyi daha iyi yapabilirsin diyor. Oğlum bu ne lan? Let's go. Creeper gelip patlatacak ve hardcore'un bitecek değil mi? Hayat bundan ibaretmiş. 12 elmas. Güzel abi. Bunlar neden bu kadar...
<laughs> O ses görmedim bile, nereden geldiğini görmedim. Ben buradan çıkacağım ya. Bu çok... Abini çağırma. Abi gelirse buraya selamlarımı ilet. Bye bye. Kas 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 kas. Sonic patlama bir şey istemiyorum. Direkt öleceğim yoksa. Koklama koklama koklama. Ha! Hadi çık artık, çık. Lan çık. Çık. Abine selam söyle dedim. Abini çağır demedim. Dur ben şuradan kaçacak delik arayayım da. En güzel, Minecraft'ta en güzel yaptığı ikonik karakterlerden biri Warden ya. Anında ikonikleşti. Mükemmel bir şey. Abi korkup kaçacaksın işte, olayı bu yani.
Bir heyecan katıyor oyuna, değil mi? Çok iyi oluyor.
Aynen, ne kadar zırhın olursa olsun çok da umrunda değil abi. Adam direkt Sonic patlamasıyla duvarların arasından seni vurabiliyor. Oğlum elmaslar. Let's go. Çok da umurumda değil, o yüzden önemli değil. Oğlum o nasıl direkt döndü lan? Altıma koyduğum anda tick rate'e göre tak diye çimlendi abi. Şans işte, ben çok şanslı bir adamım. Ben şuraya kuruluyorum ya, tamam. Karlı bir alan değil. Burası bildiğin karlı dağlar. <gasps> Çok güzel. Manyak manyak iyi oğlum. Oğlum of. Oğlum çok güzel. Değil mi? Keçi 1, keçi 2, keçi 3, keçi 4, keçi 5. Oğlum süper. Ah. Olamaz. Envanterim de almış. Hemen bunu buraya koyacağım abi. Ah, aptal hatalar. Boş ver, olur böyle şeyler. Oğlum çok güzel mekan. Bitmiyor da bu arada. Baksana şu dağın içerisine bak. Oğlum şu manzaraya falan bak. Of. Vallahi şimdi oturacağım şöyle manzara izleyeceğim ya.
Ben okula gizlice tablet götürüyordum.
Bizim tabletler verilmişti ya, bu MEB'in dağıttığı tabletler abi. O tabletleri deliler gibi oyun oynuyorduk sanki. <laughs> Bir tane şey vardı. Araba seçip arabaları çarpıştırıp kazanmaya çalıştığı bir oyun vardı. Drive bir şeydi ama ne olduğunu bilmiyorum. Bildiğin küçük bir arenada iki boyutlu arabalar böyle etrafta takla atıp birbirini öldürüp.
Drive Ahead.
Drive Ahead. Onun amacı neydi? Özellikler falan vardı. O oyunu çok seviyordum mesela. Onu oynuyordum sürekli. Ya yeter, Ladin görmek istemiyorum ya. Ben Pale Garden istiyorum kardeşim. Ben burada 4 saattir ben Pale Garden arıyorum. Yeter artık. Kulaklarım acıyor. Artık kulaklığı takamıyorum.
1.17'de gelecek güncellemedeki özellikleri hala getiriyorlar. Hala tam getir yani şey gelecekti mesela, bundle da gelecekti 1.17'de ilk önce.
Geldi zaten artık.
Hayır ama daha yeni 5 yılda
Minecraft'ın eşekliği Mojang'ın.
5 yıl değil 3,5 sene dostum, ağzına dikkat et.
getirdiler bir şeyi yani.
Mojang savunucu günümdeyim arkadaşlar. 3,5 sene gibi kısa bir sürede getirdiler. Ne istiyorsun daha, ne yani? Bak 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 bundle'lar.
Bu arada
<laughs> Çok fazla var. Ben seviyorum artık bundle'ları. Oğlum buna ben neden böyle garip mağaralar buluyorum? Çok yani bir karanlık var, bana sesleniyor ve içerisine çekmeye çalışıyor. Ve ben de direniyorum abi. Hadi girelim bakalım. Ne var burada? O çok yani böyle garip ufak dönüşleri olan yerler çıkıyor genellikle. Ah! Burası cennet abi, cennet. 24 saattir uyumuyorum abi. O yüzden burası benim için iyi olmayacak. Ama çok da güzel bir Pale Garden. Hani öyle bir yerde bulmuşuz ki hani buzul dağı var.
Şu biraz aydınlatalım da. O ben burada hiç rahat hissetmedim bu arada. Garip bir sessizliği var şu an. Orada bir şey görüyorum mesela. Gibi tribe soktu lan şu an. Tamam, sakin ol Doğukan. Hiçbir şey yok. Burada zaten bambaşka bir direkt orman varmış. Asıl düzleşeceği, güzelleşeceği kısımda şu an sadece huş ormanı ha. Tamam, şuradan devam edelim abi. Şu arada bir yerde çıkar belki. Hop, bir ses geldi. Tamam, sakin, sakin. Oğlum bir dakika, sesler. Bak ağaç tıkırdama sesleri farklı yönlerden geliyor gibi. Ama şurada olduğuna eminim. Aa, oğlum şu... Aa, oğlum çok felaket kamufle oluyor lan. Ağaç sandım bu gerçekten. Dostum sen de biraz aydınlatalım seni şöyle. Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Arkadasın. Bir tane daha çıktı bu arada galiba. İki tane olurlarsa ben istemiyorum. Ben bunun için yazılmadım. Bak bak nasıl geliyor. Oğlum dans ediyor lan bu. Tamam, sakin ol. Tamam. Benim belli bir şey var önümde. Bu arada bununla o kadar güzel bir tuzak yapılıyor ki bakın şimdi. Tuzağı nasıl yapıldığını size göstereceğim. Gerçi nasıl yapabilirim ki ben tuzağı? Bir dakika. Sen orada durmaya devam. Arkadaşını falan çağırma. Sen o... Adaletsiz dünya. Tamam abi. Arkamı döndüm. Nasıl yapacağız onu? Bir tane daha geliyor. Tamam. Tamam, ben seni düşüreceğim oradan. Evet. Yeterince geniş yapmadım. Ama arkadan bir tane daha ses geliyor. Oğlum başım dönüyor. Ha, hadi. Hadi düştün, düş. Düşsene oğlum. Yok abi. Ve benim testim olmayacak mı şimdi? Ha ha. Tamam, bir tane daha geldi ama. Sen nereye mensupsun abi? Abi beni aşağı indirme. Neyse, ineceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bu ağaç mı dostum? Senin kalbin burası mı? Bulalım kalbini abi. Yine... Tamam. Nasıl yapacağız bu işi? Ha, bu senin kalbin o zaman. Aynen öyle. Ya değildiyse ve ben bunu tak diye kırdıysam o zaman işler biraz yaş oluyordu. Neyse, siz olayı anlayacaksınız. Şimdi bakın. Ben buna istediğim kadar vurayım. Hiçbir şekilde Warden bile bu canlıyı şu an öldüremiyor. Bu ne demek oluyor abi? Böyle bir alan kazarsam mesela şöyle arkamdan gelsin. Mesela oraya sabitlendi. <sighs> İlla bir sıkıntı. Bir pürüz. Bak. İlla bir pürüz çıkacak abi. Ve sen de buradan çıktın. Neyse, çok da umurumda değil artık. Bundan sonra ben buradan giderim. Sen sabah olduğunda ne yapıyorsun bu arada? O nasıl işliyor tam olarak? Ben seni vampir gibi sabahleyin böyle çıkarsam ne olacak mesela? Respawn oluyor mudur? Bloklar çok tatlı. Evet, bunlarla bembeyaz, böyle içi böyle mükemmel beyazlıkta bir odun bu. Ve benim yeni kurulacağım ev böyle tamamen buzulların yanında. Görüp görebileceğiniz en güzel buzul alanı bulduk. Tamam. Fidan mı? Fidan gelmiyor. Ah, bir tane daha. Ay, çok gerildim lan. Kemiklerime kadar işte şerefsiz. Basit, ufak bir değişiklik abi. Yani şey olarak şu dış kısımlarına birazcık daha koyu bir renkle kontür atsam daha iyi olabilir. Orası kesinlikle. Ama şu anki halde değil. Bir tık fazla açık oldu. Ben bu evde yatmayı hak ettim. Şunu alacağım. Buradan kapı yapacağım. Buraya getireceğim. Adamların her şeyini yaptım ya. Şöyle zing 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 zing.
Zınk zınk. Oldu. Bir tık daha oldu. Şu kapıyı da şuradaki bir ne bileyim evi gözüken kişi. Ben uykulu uykulu bir tık fazla kapı yapmışım. O zaman arkadaşlar bedava kapı monteniz yapıldı. Oğlum dün izlediğim filmdeki adama benziyorsun lan. Gerçekten bir an benzerlik oldu. Yani ilk kez hayatımda herhalde köylülerin evini yağmalayıp soymak yerine onlara iyilik yapıyorum. Abi ben çok iyi bir insanım. Bugün yine iyiliğim tuttu bak. Bugün yine iyiliğim tuttu. Son 3 demirim de. Birinin sana ne kadar demir verdiği değil. Elinde ne kadar demir olup da sana verdiği önemlidir. Seni seviyorum dostum. Ama ben buranın köyün muhtarı oldum lan. Tamam, seçimlere gidelim o zaman. Oğlum ben bu köyü yemin ediyorum anlamıyorum. Ben hesaplamasını yapayım. Oğlum ben 13 yıldır Minecraft oynuyorum. Ben böyle bir köy halkı görmedim. Cinli abi böyle kovan zihniyle beraber bak şu atlar yönetiyor abi. Nasıl sinsi sinsi izliyorlar. Ve bir gölge bir varlık tarafından izleniyorum gibi hissediyorum. Yağmurlu bir gün. Her şey aşırı garip. İmkansız ya, imkansız. Şuraya da bir tane meşale koyayım da önümü göreyim, elmasları falan görmezsem diye. Ha, elmas. Değilmiş, tamam. Karanlık oldu. Dur şu meşalenin yanına gidip tekrardan bir şeyler yapacağız artık. Abi elmas olduğunu biliyorum ya. Ben sadece eğlenmeyi seviyorum sizle ya. Eğlenmeyi seviyorum. Aha, antik şehir buldum lan. Oğlum bu kadar ben çok şanslı bir adamım ben. Hani, oğlum çok şanslıyım. Şurada da mı elmas var? Evet, orada da elmas var. Hayat. O zaman öbür elmasa gitmeden önce öbür elmasları alayım. Oğlum bu ne lan? Ben tam hedefim 64 tane elmas toplayana kadar buradan çıkmıyorum. 64'e kadar devam. Kaç oldu? 6 tane oldu bile. Yani taş çatlasa <laughs> yani ne kadar olmuştur ki? Abi bir de yani bu kadar açık güzel gözüken bir antik şehir. Ama ben buraya yol yaparak inip ona göre kaçsam iyi olur. Hatta meşaleleri koyayım. Eğer Warden'dan kaçmaya çalışırsak ve başaramazsam, beceremezsem çok sıkıntı olacak. Sculk sensörünün olmadığı antik şehir gördüm galiba, buldum. Ya var galiba da nerede abi? Biraz şu ileride başlıyor. Bu çok ilginç lan. Çok ilginç. <laughs> Vallahi çok ilginç. Sen şu işe bak. Okey. Okey. 11 tane oldu. 64 elmas challenge'ımız devam ediyor. İlk önce şu ama benim envanterde kömür aldım buradan. Tamam, kömür de çok da önemli değil ben. Bye bye. Birazcık huzura ihtiyacım var benim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ben şöyle bir kaçayım. Şuradan şöyle gelsem. Aa, bunların hepsi Shrieker. Sadece şurada Sculk var. Tamam, galiba çıktı bu arada da burada da. Evet. Hayır. Sakin ol Doğukan. Tamam, şuradan devam edeceğim. Aslında bu kokumu alıyor. O yüzden şuradan devam etsem. Şurada da bir sandık var galiba. Siz benden daha iyi görüyorsunuz şu an. Ve Warden'ın kafasını mı görüyorum orada? Yok, o Sculk'mış. Abi tamam. Çok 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 kötü şeyler yaptım. Öleceğim galiba.
Aa, şu an bir dakika, ben bir gerildim gerçekten, artık bu işin şakası kalmamaya başladı. Ben şuradan yürüyeyim. Şöyle. Aynen. 64 elmas challenge biraz zor olacak gibi. Aa, alırım. Alırım, yerim. Elim ayağımda ya, aman bu odunları at ya. <laughs> Çok da önemli miymiş? Seni kırayım. Gerçi kırmayayım. Onarım mending. Tamam çok gerildim şu an. Aa, abi onu alayım mı ben? Teşekkür ederim, bye bye. Burada mıydı? Ben ne attım abi be? 10 saatte bulduğum şeyi attım değil mi? Fidanları attım abi. Mesela buraya gelmediğime eminim. Oğlum burada da sculk yok resmen. Ah, bu o değil. Bu o değil. Tamam abi bu iş böyle olmayacak. Bir dakika, burada da bir tane ward'um var galiba. Hiç emin değilim. Abi çok gerildim. Çok gerildim. Tamam. Yünlü yerde sesimi alçak konuşuyorum şu an. Neden? Duymasınlar diye mi? Tamam. Sakin ol sadece ya. Önemli olan soğukkanlılık Doğukan. Buraya geldim ben. Oo, ateş koruması ama bir dakika. Ateş koruması 4 ama bağlanma laneti var. Yani toksik bir şeyler olacak aramızda, olsun. Güya 64 tane elmas alacaktık ha. Bakalım abi, buraya geldim ben. Gelmiş olmam lazım gibi hissediyorum bir an. Evet, geldim ben buraya. Ben buraya maalesef geldim. Boşu boşuna hayatımı riske atıyorum şu an. Şöyle gitmeceler. Yo ama öyle olmuyor. Evet, bir tane daha Warden çağırma başarısı. Bu başarı hepimizin abi. Ben belli bir süre koklama aşamasına da geldiğimize göre galiba şu an 3 tane Warden çağırdım. <gasps> Bir tane de burada var. Hayır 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 hayır. Yeter. Yeter. Yine. Çok gerildim. Ben ara verip sonra mı gelsem acaba buraya? Yemiyor. Totemsiz yemiyor. Shrieker yine ses çıkardı. Aslında ben bütün bu Shrieker'ları yün taktiğiyle tek tek alabilirim ama emin olun uykusuzlukta bu kadar uğraşmak istemiyorum. Abi çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Yeter. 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 Ben bu kadar gerilime gerek yok diyorum. Ve adadan ayrılıyorum abi. Aa, hala loot atıyorsun. Loot arıyorsun. Yeter. Elim gidiyor, elim gidiyor. Ne yapayım? Her yer aydınlandı. Bir de 2B2T'deki adamlar ne kadar fazla meşale koyduğundan bahsediyordum. Bir süre buradan uzak duruyoruz abi. Evet. Oha bir dakika lan. Bak burası benim geldiğim yer mi? Nasıl lan? Ben buraya bir sürü meşale koyduysam ve ben buradan aşağı indiysem nasıl oluyor lan bu? Nasıl görmedim ben bunları? Evet, bazen aradığınız şey burnunuzun ucundadır ama siz görmek istemezsiniz. Hayat bazen böyledir. Ve bayağı da fazla varmış yani. Abi insanın dertleri bitmiyor ya. İnsanın dertleri bitmiyor. Keşke daha az elmasım olsaydı da bu kadar taşmasaydı, bunları blok yapıp gelip de keselerin içerisine koymak zorunda kalmasaydım. Hayat çok zor. Ben daha fazla katlanamıyorum bu tarz şeylere. Hatta şurada birazcık daha var. Şunları da alayım. Abi artık yani sözleşmeyi imzaladım, onayladım, bitirdim. Ya bitti artık. Çıkıyorum ben buradan.
Oğlum Nether'a mı geldim lan, ne oluyor? Abi bir dakika ya, çok riskli yerlere geldik, dur. Bir an elime Nether'a geldikten sonra bir tipimin değişimini görmüş olmanız <laughs> lazım. Şok geçirdim. Tamam oğlum gerçi. Tamam hani portal var burada anladık da. Portal ne kadar uzun bir portal. Gerçekten Nether'a gelmiş hissiyatı veriyor şu an.
İşte akşam oldukça da eve girip yatıyorlar. Bunlar böyle her zaman tekrarlanıyor. Bunu günde yapıyorlar her zaman. <laughs> Ne yapıyorlar abi şu an?
Ne bileyim adamlarla bayağı samimi olmaya başladım, onu fark ettim. Ben de çabalıyorum, layık olmaya çalışıyorum onlara. Boş ver be, unutursun gidersin. Oğlum birden döndü lan, gerildim. Bak o da utandı. O aniden döndü mü? Dwayne The Rock Johnson. Oğlum bunlar yine. Oğlum ne oluyor lan? Ha gece oldu. Birden karar verdiler abi. Bu kadar sistematik çalışıyorlar işte. İşte benim vatandaşlar böyle. Böyle yatak da koyalım abi. Hop. Ben de burada yatarım ha. Bak burada telefon koyma kısmı falan da var. Şarja falan takmak için. Mis gibi. Ha, kapıları da doğru düzgün kapatmayı öğrenseler daha iyi olacak. Ama benim yatağımdan kalkar mısın kardeşim?
Bir evde 3 kişi ne yapıyorsunuz abi?
Bir evde 4 kişi düzelteyim. Kaçmaya çalıştı. Hey vatandaş bak. Seçimler için şöyle. Gel abi. Şöyle.